Sizi candan seviyoruz Türk polisi, Türk polisi. Derde derman biliyoruz Türk polisi, Türk polisi. Bizim için nöbet tutar, ne hayalleri bak kurar. Sabah akşam kendini yorar Türk polisi, Türk polisi, Türk polisi, Türk polisi. Saçınızda tele kurban, geldiğiniz yola kurban. Derin derin saz çalalım, çıkmayalım, evimizde bak kalalım. Tedbiri elden bırakmayalım, çabuk kurtulalım. Türk polisi candır candır, Türk polisi candır candır. Yakalandık bak yağmura, yoruldunuz dura dura. Canım kurban Yunuslara, Türk polisi, Türk polisi. Canım kurban Yunuslara, Türk polisi, Türk polisi. Gerçeklere bak bakalım. Gelin birlikte olalım. Maskeyi çıkarmayın, hep takalım. Türk polisi candır candır. Kontrolü yapar amirim, yanımdadır komiserim. Sizi candan çok severim Türk polisi, Türk polisi. Gelin gerçekler diyelim. Bu virüsle savaşalım. Çıkmayın, hep beraber evde kalalım. Ya Türk polisi candır candır. Türk polisi bizim için vardır. Türk polisi, Türk polisi. Gülcanıyım biliyorum, kötülüğü siliyorum. Derde dermansız biliyorum. Türk polisi, Türk polisi. Arif Gülcanıyım, doğru söylerim. Vatanı satanı gözden silerim. Sazımla sözümle yine söylerim. Yenemezler yenilmez benim vatanım. Tedbiri elden bırakmayın. Evde kalın, evde kalın. Hastalık var unutmayın. Evde kalın, evde kalın. Hastalık var unutmayın. Evde kalalım, kalalım. Evde kalalım, kalalım. Evde kalalım, kalalım. Sizi candan seviyoruz.
Yollarını bekliyoruz. Hastalık var biliyoruz. Evde kalalım kalalım. Evde kalalım kalalım.
Yolculuğunuz nereden nereye?
Kars'ın içine baba. Pınar'dan geliyoruz.
Bağpınar'dan buraya. Kimliklerinizi görebilir miyiz?
Evde kalalım kalalım.
Ağzına sağlık abi ya.
Kurban olam canım söze, o kaşa tatlı söze. Dikkat edin maskenize. Evde kalalım kalalım. Evde kalalım kalalım.
Kalalım abi, kalalım. Ağzına.
Uyuyor musunuz kurallara?
Abi uyuyoruz, uyuyoruz
Nelere dikkat ediyorsunuz?
mecbur uyuyacağız abi. Uyumasak bizim açımızdan iyi değil yani. Yani bir ben değil mesela, herkesin uyması lazım. Mesela Cumhurbaşkanı'nın demesiyle, bakanımızın demesiyle ne güzel diyorlar ama ondan önce kendi kendimizi korumamız lazım yani. Biz kendimiz de bilmemiz lazım. Yani illa ki duyacak diye bir şey yok ki. Bunu yapacaksın abi. Yapmazsan mesela kendini korumazsan sonuçta mağdur olan bizler oluruz değil mi? Ha, kendini koruyacaksın. Mesafeyi koruyacaksın. Abime diyeyim sağlığına dikkat edeceksin. Yani bunu yapmadıktan sonra mesela toplumda bulunmayacaksın yani. Kesinlikle. Ha, bir aymış, iki aymış bunu idare edeceksin. Mesela bu yasaklar daha güzeldir. Mesela atıyorum şeyler 31 şehrimizde diyorlar 3 gün 4 gün, hatta fazla olsa daha iyi olur bence yani. Yani 3-5 günle olacak bir şey değil. Mesela çok şükür şimdiden de iyidir yani. Şu anlık güzel gidiyor yani.
Halen ona rağmen yasağı delenler var.
Abi işte abi deren kendini delmiş olur yani.
Gizli gizli kumar oynayanlar.
Şu an mesela adam niye deliyor? Delmemesi lazım. Çünkü delirse yani ona yazık olur yani. Bunu bileceksin, bunu yapacaksın. İlla ki senin onun bana demesine gerek yok. Biz bunu kendimiz bileceğiz.
Yalın bak dışarı. Evde kalalım kalalım. Evde kalalım kalalım. Virüs vardır evde kalalım.
Takdir ediyorum seni. Örnek bir davranış.
Gül canıyım budur söze. Kurban olum hepinize. Dikkat edin bu virüse. Evde kalalım kalalım. Dikkat edin bu virüse. Evde kalalım. Bizim için bekliyorlar. Canım polisim polisi. Derde derman ekliyorlar. Canım polisim polisi.
Polis noktasındaydık. Geldik, bütün emniyet teşkilatımıza bir moral olsun diye çaldık, güzel türkülerimizi söyledik. Ve buradan bütün polis teşkilatına canı gönülden kutluyorum.